Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ ve sekiz Eylül iki bin on dört günlerden ise arkadaşlar pazartesi haftanın ilk işlem günü. Bugün için e, canlı yayın yapamayacağız. O yüzden kısa bir güncelleme yapalım istedik video halinde. Bunları da hemen sizlerle paylaşmış olacağım. Saatlerimiz an itibariyle on sekiz otuz iki ve e, bugün için beklentilerimiz neydi? Kısaca onlara bir göz atalım. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü yaşanan düşüşten sonra bugün Cuma günü Amerika'dan gelen verilerin olumsuz olması sebebiyle hafif bir yukarı hareket vardı ama trendin dönmediğini gece saatlerinde sizlerle paylaştım. Ee, zaten bugün de yatay bir gün geçiyor. Çok da fazla önemli bir veri yok. Gece saatlerinde akşam saat e, on civarlarında Amerika'dan belki küçük bir hareketlenme yaratacak e, veriler geri veri gelebilir ama onun dışında çok ciddi bir hareket beklemiyoruz. O yüzden de e, aşağı yönde özellikle yirmi dokuz yirmi yedi ve yirmi dokuz on iki civarları des-, şey, hedef olarak karşımızda bu destekleri hedef olarak kullanabilirsiniz. An itibariyle kapanışa kadar. Sterlin dolara geliyoruz. Sterlin dolar biliyorsunuz dün gece de bahsettim sizlere gece analizlerinde. Ee, aşağı yönlü bir açılış vardı. Açılıştan sonra yani yaklaşık altmış bir altmış beşlere kadar bir geri çekilme oldu. Arkasından bir düzeltme gelmeye başladı ki analizleri saat işte bir iki arasında yapmıştık biz de altmış iki on altı civarlarındaydık. Dedik ki bu yukarı hareketler düzeltme hareketidir. Çok fazla ısrarcı davranmayın. Hedefimiz altmış bir, çok özür diliyorum. Hedefimiz altmış bir kırk demiştik arkadaşlar. Pardon, altmış bir seksen demiştik ilk başta. Şu bölgeden aşağı doğru altmış bir seksenlere doğru zaten bir geri çekilme geldi. Yaklaşık kırk sekiz pip, arkasından da altmış bir sıfır üçü hedeflemiştik. sıfır ikiye kadar geldik. Ee, doğru hatırlıyorsam yine bir kontrolünü yapalım. Evet, sterlin doları için arkadaşlar bakıyoruz bir. Evet, altmış bir altmış dip seviyesine geçirirse altmış bir sıfır üçe kadar geri çekilmenin devamı mümkün demişiz arkadaşlar. Nokta atışı bir hedef olmuş. Zaten gün içerisinde yapmış olduğumuz güncellemede de görmüş olduğunuz gibi sizlerin de, e, altmış bir sıfır üç hedefimize ulaştıktan sonra aşağı hareketin devamı için bu seviyenin kırılmasını beklemekte fayda var demiştik ki bu seviye kırılmadı. Arkasından da hafif bir yukarı tepki geldi. Yaklaşık olarak seksen pip kadar altmış bir seksen beşe çıktık. E, şu anda trend hala aşağı. Bu yukarı hareketler geri çekilme fırsatı olarak kullanılabilir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim ben size, haftaya çarşamba gününe kadar, yani, e, yaklaşık olarak işte haftaya çarşamba ayın kaçı yapıyor? on yedisi, on yedisi yapıyor. on sekiz diyelim haftaya perşembeye kadar arkadaşlar. Bu İskoçya'daki durum da en azından referandumda ortaya çıkıncaya kadar, sonuçlanıncaya kadar hareketin, e, yine sert olma potansiyeli var. O yüzden aman diyeyim dikkat, trend bozulmadı. Özellikle İskoçya'nın, e, artık Birleşik Krallık'tan ayrılma durumu söz konusu olur ve artık sterlinden de sterlin de kullanmama ihtimali hala şu anda fiyatlanıyor zaten. Bu senaryo gerçekleşirse yine İngiltere tarafı, yani sterlin tarafı için çok hoş olmayacaktır. Haftaya çarşambada biliyorsunuz toplantı tutanakları var.
Geçen ay, daha doğrusu işte geçen hafta açıklanan veriye baktığımız zaman yine faizler değişmemişti ama gitgide veriler sanki sterlini, yani İngiltere'yi arkadaşlar faiz artırımına zorluyor gibi. O yüzden de dikkat edin. Ee, hala şu anda aşağı potansiyelimiz biraz daha kuvvetli gözüküyor. Bir trend kırılması yok ama trend kırılması olursa yukarı hareketlerde hızlı olabilir. O yüzden de e, temkinli gideceğiz, trendi takip edeceğiz. Bugün için en kötü ihtimalle altmış iki elli üç civarlarının altında kaldığımız sürece geri çekilmenin devamını bekleyebiliriz. Hedef tekrar altmış bir sıfır üç olacak. Kapanışa kadar altmış bir sıfır üç kırılırsa yeni yeni, yeni hedefleri zaten gece saatlerinde e, sizlerle paylaşırım. Geldik altına ne diyeceğiz? Arkadaşlar altına baktığımız zaman da zaten bugün için ve gece saatlerinde e, sizlere tek bir tane şey söylemiştim. Geri çekilme ilk hedef, sonra da bin iki yüz elli altı otuz sekiz ve bin iki yüz elli on üçlerde hedef, hedef noktalarımız ki zaten bugün içerisinde de yine bin iki yüz altmış yirmi beş hedefimize yaklaşıyoruz diye de bir başlık atmıştım saat iki civarlarında. Fena da olmadı zaten. bin iki yüz altmış yirmi beşe ulaştık, arkasından bin iki yüz elli altı otuz sekize ulaştık ve arkadaşlar şu anda artık kapanışa kadar bin iki yüz elli on üçlere kadar da geri çekilmenin devam potansiyelinin kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz sizlere. Anlaştık.
Mı? Haydi bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Sizden ee, bir süre ara isteyeceğim. Yaklaşık olarak e, herhalde bir perşembe ya da cuma gününe kadar. Çünkü e,
Çok uzun zamandır beklemiş olduğumuz bir bebek vardı ve e, muhtemelen Allah'ın izniyle yarın gelecek kendisi de ve biz de artık üç kişilik bir aile olmanın mutluluğunu yaşamaya başlayacağız. E, o yüzden üç gün boyunca canlı yayınları yapamayacağım sizlere. Onu da belirtmek isterim. Artık baba olmanın verdiği coşkuyla beraber analizleri de atlamamaya çalışacağım. Özellikle gece analizlerini arkadaşlar çok da ihmal etmeden sizlerle paylaşmak istiyorum. Onu da belirteyim. Ama ki olur da yapamazsam ya da saati gecikir ya da gündüze kayarsa şimdiden kusura bakmayın, anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Peki, güzel bir gün olacak yarın. Umarım ki herkese, herkes için de umarım öyle olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada şunu da söyleyeyim, eğer ki bana ulaşmak isterseniz serkan et forexpark nokta net mail adresim, gün içerisinde kontrol edeceğim. Ee, bunu e, takip edebilirsiniz ya da analizle ilgili bir talebiniz varsa eğer ki size bir cep telefon numarası vereyim. Bu telefonda e, yine e, yardımcı olmaya çalışırım. sıfır beş yüz kırk bir beş yüz yetmiş beş seksen beş kırk beş. Hoşça kalın.